Evet cemaat-i Müslümin, bugünkü vaazımızda kadına uygulanan şiddetin dinimizde ne kadar büyük bir günah olduğunu konuşacağız.
Namık, çok günahım var ama bugüne kadar bir tek kadını incitmiş değilim. Bu konuda içim çok rahat.
Helal, sana da bu yakışır abi. Aynen böyle devam et bu şekilde.
Bana bak, sen de bu konuya çok dikkat et. Ezerim vallahi seni.
Susun be kardeşim ya. Camideyiz.
Evet muhterem cemaat, kadının dinimizdeki yeri çok önemlidir. Unutmayın ki kadın diri diri toprağa gömülürken onları oradan alıp ayaklarının altına cenneti seren dinin adı İslam'dır. Bakın Peygamber Efendimiz veda hutbesinde şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Anladınız mı muhterem cemaat?
Anladık hocam.
Hoca harbi iyi vaaz veriyormuş abi.
Ya.
Yalnız hocaya çok ayıp ettim. Vallahi iyi ki eski patrondan ayrılıp senin yanına girmişim. Bu sayede hakikatleri görme fırsatım oldu.
Evet.
Ya böyle de olmaz ki kardeşim.
Erol, sus sen. Hoca varken sana laf düşmez.
Bakın muhterem cemaat, Peygamber Efendimiz Allah'ın emanetidir diyor kadınlar için. O yüzden kadına şiddet uyguladığınız zaman Allah'ın emanetine ihanet etmiş olursunuz. Yani kadına karşı yanlış bir şey yapan Allah'a da karşı yanlış bir şey yapmış demektir.
Hocam ne kadar doğru söylediniz. Hocam yanlış yaptınız derken orayı anlamadım ben.
Anlaşılmayacak bir şey yok bunda Hicabicim. Bakın, burada size daha önce okuduğum bir cümle vardı, onu da size akledeyim. Cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil.
Hocam, kadına yanlış yapanı önce Allah affetmez, sonra ben affetmem. Üzerime düşeni de yaparım hocam.
Yahu sen hocanın vaazını niye kesip duruyorsun kardeşim? Allah Allah ya.
Erol, bir sus Allah aşkına. Eğer yanlış bir şey varsa hocamız müdahale eder.
Öyle de Halil abi, camide konuşulur mu ya? Bu da yeni çıktı. Fesubhanallah.
Tamam Erol Efendi, tamam.
Hem sen konuşunca oluyor ama ne oluyor?
Ben konuşmuyorum. Size susun diyorum. Ayıptır ya. Camide böyle olmaz.
Ee, biz ne dedik? Yanlış bir şey mi söyledik hemşerim?
<clears throat> Şimdi burasını iyice anladınız değil mi muhterem cemaat? Annelerimiz, kız kardeşlerimiz, eşlerimiz hepsi kadındır. Alçak ve aşağılık birisi sizin annenize, kız kardeşinize zarar vermeye kalkışsa siz ne yaparsınız?
Mahvederiz hocam, mahvederiz. Doğduğuna, doğacağına pişman ederiz hocam.
Peki hiç tanımadığımız bir kadına şiddet uygulandığını görsek ne yaparız?
Hocam, döveriz, kemiklerini de kırarız hocam.
Ona dövmek demeyelim Kenan Bey ama o kadının yardımına koşarız diyelim.
Evet.
Muhterem kardeşlerim, kadınlar bize ve topluma Allah'ın bir emaneti olduğu için onlara karşı her zaman saygıyla hareket etmeliyiz.
E, hocam, emanete hıyanet edenlere ne yapmalı hocam?
Ya ne yapacağız kardeşim? Onun da kafasını gözünü kıracağız ya. Hocam, müsaade ederseniz bir anımı paylaşmak isterim.
Böyle de olmaz ki ya. Tövbe tövbe.
Erol.
Hocam, e, benim bir sevgilim vardı. Çok seviyordum hocam. Yani böyle acayip evlenecektik de biliyor musun? Hani bu kadın şeytana uydu, bir yanlışlık yaptı, beni aldattı hocam. Nasıl kahrettim, nasıl mahvoldum, nasıl yıkıldım anlatamam hocam. Kendimi içkiye vurdum. Sonra o kızdan bir haber aldım ki hani korkup kendisine bir fenalık yapacağımı düşünerek e, kaçmış gitmiş hocam. Ne olursa olsun bizim dinimizde kadına el kalkmaz hocam.
Kızı öldürmedin ama evine gelip kendini öldürmek istedin. Hatırla lan deli Kenan, hatırla. Sonra ne oldu Kenan Bey? Yoksa kendinize mi zarar vermeye kalkıştınız?
Yani hocam orayı böyle hatırlamıyorum. Orası böyle bulanık da öyle eve kertenkele adında bir hırsız girmiş. Böyle beni bu hale getirmiş. Ya hocam bu konuya girmeyelim bu ya. Camide olmaz şimdi bu ya. Hocam sonuçta kadına şiddete şiddetle karşıyım. Yani biz bunu kendi hayatımızda da yaşıyoruz zaten.
Cemaat-i Müslümin, Kenan Bey örnek bir davranışta bulunmuş. Kendisine teşekkür ederiz. Evet cemaat, bugünkü vaazımızı da nihayete erdirmiş olduk. Cumanız mübarek olsun.